Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber korkunç bebek ama korkunç olmayan bebek oyununu oynayacağız. Şimdi birinci gece ilk kez oynadığım için birinci geceden başlıyorum ve bebeği beslemek için buzdolabından biberonu al. Alıyoruz arkadaşlar. Biberonu tut. Tuttuk arkadaşlar. Biberonu bebeğin ağzına vereceğiz. Pardon arkadaşlar. Yanlış yere yaptık. Bebeğin tam ağzına. Nasıl sevindin seni hain. Bebeği alt değiştirme masasına götür. Bebeğin altı çok pis kokuyor arkadaşlar. O yüzden alt değiştirme masasına götürüyoruz. Alt değiştirme örtüsü burada diyor. Orada da alt değiştirme masası diyor. Neden acaba? Bebek bezi tuttuk. Bebek yok arkadaşlar. Bebeğin altını değiştirdik arkadaşlar. Demek alt değiştirme masasında da değiştirmiyoruz. Burada da değiştirebiliyoruz. Sen bize mi karışacaksın Meret? Sen olan bura kilitli bura. Bura değil. Bura mı? Yok, burada değil. Ve sen odan. Koyun olduğuna göre sen odan. Şimdi arkadaşlar burası bizim bebeğimizin odası. Bu dolaplı, bu oyuncakları size tanıtayım. Bu dolaplı, bu oyuncakları, bu rafı, bu çöpü, bu masası, bu koltuğu, bu beşiği, yatağı, bu yıldızları, bu hikaye kitapları, bu çalışma masası. Ama daha okula gitmiyor. Bebeği çok güzel bir şekilde koyduk yatağa. Şimdi ne diyor? Masal kitabını bul ve otur. Oturduk. Ne öyle pis pis baksın ki. Şimdi hikaye okuyorum arkadaşlar size. Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlarla prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağına atlayana kadar gizli bir bahçe buldum, dedi kedi büyük bir zevkle. Heyecanla dışarı koştular. Geceleyin kaşifler. Altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel ağaçlara bak. Güzel çakıllı yol boyunca yürüdüler. Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem akan çeşmenin yanından geçtiler. Dans eden suya bak. Bak bak bak. Ama prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı. Çiçekleri kazdı, çitleri tuttu ve tüm yaprakları söktü. Zevk için her şeyi mahvetti. Kedi korkuyla izledi. Ne büyük hata yaptım diye bağırdı. Kedi, onu asla buraya getirmemeliydim. Ve hikayemiz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Şimdi çık ve kapıyı kapat. Kapıyı kapattık arkadaşlar. Çıktık da. Şimdi kanepede ebeveynleri bekle ve TV izle. Bir şey oldu arkadaşlar. Ruhu kurtar diye bir şey vardı. Ona bastık. Bir şey oldu yani. Demek ki o ruhu kurtardan 12 tane toplasak arkadaşlar bir şey oluyormuş. Bebeğimiz gene kalktı. Al sen yatalı 2 dakika olmadı. Ne ayağa kalksın zırlısın ya. Kim açtı senin kapını? Bebek yok arkadaşlar. Ha bebek burada velet. Gel lan buraya. Yata. Yatmışsın bak sonra anne babam yemeği bana eksik veriyor. Yat lan. Ağlama lan. Beşiğe doğru peluşu koy. Peluşu arkadaşlar aldık. Peluş ne kadar bebeğe benziyor değil mi ya? Arkadaşlar peluş girmedi. Aşağı peluş nasıl koyuluyor? Buraya mı koyuluyor? Yok. La gitsene. Arkadaşlar peluş girmiyor. Peluş gir. Peluş gir.
O ne
Arkadaşlar peluş girmiyor.
Başka peluş istiyor. Demek ki. Bak şu peluş istiyor.
Başka peluş bunu alalım, koyalım arkadaşlar. Bunu da istemiyor. Demek kediyi istiyor. Kediyi koyamadık arkadaşlar. Şimdi buraya koyuyoruz. Kedi istiyormuş demek. Çık ve kapıyı kapat. Rahatla kanepede TV izle. Gene TV izleyeceğiz kanepede. Bu ne? Halı Gölü ziyaretçi rehberi. Arkadaşlar demek okumuş bir adamlar bu annesi babası. Ama
Berat.
Biz nedense yattık kanepe başında. Ne oluyor arkadaşlar? İnşallah korkunç bir şey çıkmaz. Şimdi ikinci geceye atladık arkadaşlar. Başlamak için dokunduk. Şimdi bebeği gene aynı şekilde besliyoruz ama bebek yok ortalıkta. Bebek, sen daha yaşın tutuyor mu ki sen televizyon izliyorsun? Geç lan koltuğuna. Neyse arkadaşlar, buzdolabından biberon alıp biz ağzına verelim onu. Arkadaşlar biberon yok. Kilitlendi. Nasıl? Arkadaşlar bir şey oluyor. Arkadaşlar kapıyı kilitledi o küçük velet. Arkadaşlar biz şimdi buradan ne yapacağız? Sıkıştık buraya ya. Ne oluyor lan? Yiyecekler buraya atsak acaba ne olur? Arkadaşlar biz buradan nasıl çıkacağız? Arkadaşlar çıkamıyoruz. Fırını açtık. Çimendik, bir şey yok. Aç. Burada da bir şey yok. Aç. Bu ne? Hiçbir şey yok arkadaşlar. Lan bebek veledi, aç lan kapıyı. Şimdi ne yapacağım ben? Kapı kilitli, biberon nerede acaba? Açalım, burada yok. Burada da yok. Kötü kepçe önemli olabilir. Buna kapıyı kırabilir miyiz acaba?
Bu biberon nerede ya? Heh, biberonu bulduk arkadaşlar. Şimdi biberonu bebeğe var. Heh. Lan velet. Niye kilitlisin lan bizi? Velet. Şimdi altını değiştir. Ya sen de her gün altını değiştireyim ya. Bok kokusunu alayım yani. Pardon bebekçik. Yanlış yere kaydın. Elim değdi. Koyuyoruz. Şimdi yeni bezi alıyoruz. Aldık yeni bezi. Bez canlandı arkadaşlar. Gel lan buraya. Lan neredesin lan? Nereye girdin lan? Ha burada. Ya arkadaşlar tutamadık şu bezi ya. Bez bizden hızlı çıktı ya. Neredesin lan? Aha. Oraya yapışsın öyle. Her bez elimizden kaçtı. Nasıl alacağız biz onu da? Şimdi gidip bebeğin altını değiştirelim. Canlı bezle. Ne alakaysa artık. Evet. Sen hala burada bekliyor musun lan? Helal olsun. Gene aynısı, bebeği yatağa götür. Nedense hep aynı. Allah. Aha şu bebeğe bir şey oldu. Elimden gitti. Sen nasıl bir yaratıksın ya? Arkadaşlar biraz korkunç olmaya başladı oyun. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz tabii. Şurada oyun oynuyoruz yani sizin için. Lütfen arkadaşlar. Bebeği yatağa koyuyoruz. Şimdi bebeği masal kitabını bul ve oku. Bu sefer arkadaşlar diğeri Prens ve Kedi'ydi. Bu sefer Prens ve Tavşan. Prens de her şeyi, her hayvanla takılıyor. Tavşan ziyarete geldiğinde prens oyun zamanı dedi. Ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalkmak istedi. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Prens hemen arkasından koştu ve onu durdurun diye bağırdı.
Karanlık. Arkadaşlar bebek bize vurdu. Ne oluyor lan? Sana şurada bir kitap da okuyoruz sen. Bu sefer arkadaşlar kesin tavşan, çünkü tavşan okuduk. Koyduk. Şimdi sevindin mi? Okumaya devam et. Bıcı bıcı eğlence. Karanlık koridorlarda onu kovaladı. Hop hop hop. Amansız koş bir kaçış. Hop hop hop. Sarayın içinde döne döne. Bir görünüp bir kayboldu. Hop hop hop. Prens onu yakalayamadı. Yüreği öfkeyle doldu. Tavşan kapıdan dışarı çıktı ve yolda gözden kayboldu. Prens bağırdı. Yeni arkadaşlara ihtiyacım var. Daha çok. Şimdi başka. Ben getireceğim sana, merak etme sen, dedi sevgi dolu şefkatli annesi. Ve hikayemiz bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür. Çık ve kapıyı kapat. Şimdi ne yapacağız? Gidip kanepeye rahatlayacağız. Aynen. Kesin bir şey olacak. Ruh var mı ortalıkta? Kapıdaki kimdi? Direkt şey delikten baksak olmaz mı? Bismillah. Heh. Kutu gelmiş arkadaşlar. Dün izlediğimiz şey bu. Televizyonda. Masaya koy. Şimdi sonunda televizyon izlemek için biraz huzur. Aynen 2 dakika sonra bebek gene kalkacak. Kesin bir şey. Yarın da bu gelecek. Bu adam gelecek yarın ne? Arkadaşlar bu sefer bir uzun oldu. İkinci gecede biraz korkunç oldu. Üçüncü gece son çok korkunç olur diye umuyorum. Arkadaşlar şimdi üçüncü geceye geçiyoruz. Bence üçüncü gece biraz daha korkunçtur. Son gecemiz galiba. Şimdi kanepede TV izle başlar başlamaz. Gene de yatağa. Yukarı çık ve bebeği sakinleştir. Bir şey patladı arkadaşlar. La bebek ne yaptın lan? Ne patlattın? Arkadaşlar.
Ne oluyor lan? Ha, çık ve kapıyı kapat. Bir şey bul, peynir tosta ne dersin? Peynir. Tam peynir bulacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey oluyor. Yumurta kendi kendine kırıldı lan. Bir dilim aldım. Şimdi ne yapacağım? Tost makinesi aç. Ekmekle başla tabii. Ekmek koy. Peynir koy.
Ben sen geri zekalı. Ben. Kalk hele Erhun.
Bir dilim al.
Sana ne?
Şimdi tost yap. Tostumuz çok güzel oluyor.
Tamam canım çekti.
Arkadaşlar bir şey oluyor. Tost makinesi patladı. Kesin bu bebeğin işi. Şimdi bebeği sesle seni besle. Bebeği besle seni canavar. Bebeği nasıl besleyeceğim bu şeyde ya? Arkadaşlar buzdolabına bir şey olmuş. Mecbur gitmeliyiz. Bir balon niye bu kadar uzakta ya? Tam ki arkadaşlar bir yere düştük. Buzdolabındayız. Nasıl besleyeceğim ben bu bebeği şimdi ya? Arkadaşlar bir yer buldum. Oradan girmek zorundayım. Burası. Şimdi bu biberonu almak zorundayız biz. Ama labirente girdik. Tavuk bulduk arkadaşlar. Buradan girelim arkadaşlar. Bu bebek bizi nereye koydu ya? Pislik bebek. Yine aynı yer. Arkadaşlar önümüzü bir türlü bulamadık. Heh, biberonu bulduk arkadaşlar. Şimdi buradan çıkmalıyız. Tam tersi olmalı. Buradan girip buradan çıkıp buradan böyle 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 gene böyle böyle. Arkadaşlar biz döndüğümüz aynı yerde dönüp dolaşıyoruz ya. Bu bebek lanet olası bebek. Bizi buraya koyduğu için. Hepsi onun başında. Heh. Şimdi kapı, buzdolabının kapısı mı olur? Şimdi çıktık. 9'a girmişiz. Şimdi 10'a gireceğiz. Kendi dairemize. Lan pislik.
Canavar olmuş bebek arkadaşlar. Allah'ın. O gözlerin ne olmuş öyle sana? Nasıl değiştireceksek canavarın altını değiştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bir altını değiştir. Bebeğin altını değiştiriyoruz. Bebek hayat. Bismillah bismillah bismillah. Arkadaşlar bir şey oldu. Bebek bize saldırdı. Öldürdü. Allah. Arkadaşlar bebek ya bir şey oluyor. Ne oluyor arkadaşlar? Üst kattaki acil durum camını kır. Bismillah. Nasıl kıracağız arkadaşlar? Bu bebek bizi buraya hapsetti. Burada da acil durum camı. Arkadaşlar bu bizi tutuyor. Bebeği sakinleştir. Bebek neredesin lan?
Böyle fake şima mara çökmüyor. Böyle bana şima kırdı. Yok kitap çekmiş niye?
Şimdi bebeği yatak odasına götür. Bebeği arkadaşlar yatak odasına götürüyoruz. Yatak odası mı kendi beşiği mi? Lan dur lan velet. Arkadaşlar velet bize bir şeyler yapıyor. Şimdi o bize mi masal kitap okudu? Acaba? Bebeği sakinleştir bebek, bebek, bebek nerede? Sakinleş. Bebek tut. Şey koy. Bebeği doğru peluşu koy. Hangi peluşu? Sıra koyunda. Koyun Fatihan okunacak galiba. Masal kitabını bul ve otur. İnşallah bir şey yapmaz ya. Koyun çok masum gözüküyor. Kesin koyuna bir şey olacak. Saray boyunca soğuktu. Ay dışarıda parlıyordu. Rüzgar esti ve esti de esti. Eyvallah. Perdeler ardına kadar açıldı. Küçük prens yatağındaydı ve uyuyamadı. Bu yüzden annesine seslendi. Lütfen git, koyunlarımı bul. Susadım dedi prens. Koyun bir içki getirdi. Ben kirliyim dedi prens. Koyun kıyafetlerini değiştirdi. Yorgunum dedi prens. Seni saymama izin ver. 1, 2, 3.
Bir şey daha dedi prens uykuya dalmadan önce. Büyük kırmızı gözlerini açtı ve koyuna bakmak için döndü. Hadi gel, rüyalarıma katıl. Sonsuza kadar kafamda kal. Koyun itaatkar bir şekilde öne çıktı. Korku zihnini yükseltti. Arkadaşlar bir şey oluyor. Ne oluyor lan? Bebek buradan sandalye çıkarttı. Sonsuzluğa gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah bir şey olmaz. Bebek bize kafa attı. Ruhumuz El Fatiha. El Fatiha'mız okundu arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük de buydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın.